Müsaadenizle. Lavabo ne tarafta acaba?
Gülizar, Seher Hanım'a yardımcı olur musun lütfen?
Halide Hanım bu akşam bize uğradı.
Öyle mi? Sizinle arasını düzeltmek istiyor herhalde.
Mesele sizinle alakalı. Teklifin hala geçerli olup olmadığını merak ediyormuş.
Ne teklifi?
Bana bir vasiyetten bahsetti. Eşinden boşanması halinde gelirlerin 1/4'ünü vermeye hazırmışsınız.
Kemal'den boşanacak mıymış?
Teklifin geçerliliğini teyit etmek istediğine göre. Serap Hanım, bu vasiyet noterden onaylanmış mıydı?
Hayır, bu sadece Muzaffer'in bir mektubuydu.
O halde yasal olarak hiçbir geçerliliği yok.
Muzaffer'in arzusunu yerine getirmek benim boynumun borcu. Halide bunu her ne kadar hak etmese de.
Peki o halde teklifiniz bu durumda hala geçerli mi?
Buna teklif demek doğru olmaz Orhan Bey. Bu Muzaffer'in bir isteğiydi sadece. Ama eğer boşanacak olursa, evet gelirlerin 1/4'ünü alacak elbet.
Bana kalırsa bir kez daha düşünün. Tüm gelirlerin 1/4'ünü Halide Hanım'a vermekten bahsediyorsunuz. Bu oldukça yüksek bir meblağ.
Bunda düşünecek bir şey olduğunu sanmıyorum. Sonuçta bu Muzaffer'in isteği. Benim kararım değil.
Anlıyorum.
Şekerim, antikaların şahane. Benzerlerini İtalya'da görmüştüm, değil mi Orhan? Çok zevklisin.
Muzaffer'in zevki. Çok düşkündü böyle şeylere.
Tabii ya.
Ay, ne acayip bir kadın bu ya. Yani burnu kaftanda ama resmen kulağa dayamış kapıya. Evet. Kapıları dinlemekten <laughs> geri düşmüyor maşallah.
Tövbe estağfurullah.
Esahtan kapı mı dinliyormuş?
Vallahi ben bu yaşıma kadar ne böyle bir şey gördüm, ne işittim yani. Ben daha içeri gitmesem kadın resmen dinlemeye devam edecek ya. Var ya ben hiç haz etmem böyle şeylerden.
Çok ayıp ya. Çok ayıp ya. Ama Allah var, sen hiç böyle bir şeyler yapmazsın. Değil mi?
Sen bu gece yine Adana'ya gideceksin mi Reşit Efendi?
Sana ne? İster giderim, ister gitmem.
Tövbe tövbe. Evli barklı adamın gece yarısı dışarıda işi ne? Günah.
Hele bir git. Vallahi gözünü oyarım senin.
Ay tüh ya. Gidemeyeceğin mi yoksa yazık.
Niye gidemeyecekmişim ya? Ben bu çiftliğin çiftçibaşı değil miyim? Kimseye hesap verecek değilim. Oo. Adana akşamları da bir keyifli oluyor ki. Oo. Vur çatlasın, çal patlasın. Oo. Bütün gece burada sizinle oturacağıma gider orada iki lafın belini kırarım ya. Allah Allah. Hadi iyi geceler. Oh. Hadi bakalım. İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.